Evet arkadaşlar, sıra geldi <clears throat> pidelerime. Ee, bu daha önce kıymalı pideyi yaptığım zaman demiştim biraz daha pidem var. Onunla da başka bir yemek yapacağım diye. Evet, şimdi Adana'nın e, çok ünlü dedikleri yöresel e, vartabit yemeği. Ama bir itirafta bulunayım. Bunca yıllık Adanalıyım. Ne gördüm, ne duydum, ne de hiçbir restoranımızda rastladım. Benim e, bitişik can komşum e, şeyden, ne diyeceğim onların, Saimbeyli'den, o da hiç duymamış. Yani Adana'nın neresinden, hatta Kıvanç Tatlıtuğ Adana'nın neresinden onu da bilmiyorum. Yani Adana'ya özgü bir yemek diyorlar ama biz Adanalıların haberi yok arkadaşlar böyle bir yemekten. Ama ben yine de e, şu pidelerimi bir kısmını değerlendirmek için, e, içinde tahin ve fasulye olduğu için e, sevdiğim şeyler. Ben de sizler için bugün onu yapacağım ve geri kalan pidelerimi de yine aynı şekilde doğrayıp dolaba koyacağım arkadaşlar. Çünkü geçen o yapmış olduğum e, İskender, ya kıymalı İskender dediğim gerçekten muazzam bir yemek oldu. Böyle bir lezzet yok yani. O yüzden de e, ben bunları doğrayıp koyacağım. Oğlum onu çok sevdi. Ben onu sık sık yaparım arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yani bir iki yüz elli gram kıymayla dahi yapabilirsiniz. O gün ben çok yaptım. Kıymam da çoktu, pidem de çoktu. Ama maşallah oğlum hepsini yedi. Büyük bir zevkle yedi. Ben de çok mutlu oldum tabii ki. Evet, şimdi bunları doğramaya devam ediyorum. Ee, diğeri fırından çıktığı zaman vartabit içinde bir kısım pideyi yine e, fırınlayıp kızartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vartabit için şöyle e, bir tepsiye biraz ekmek alıyorum. Bu kadar yeter. Bu kızarsın. Bunları da yine aynen şöyle poşetleyip kaldıracağım. Evet arkadaşlar, şöyle üç tane sarımsağım var. Sarımsaklarımı eziyorum. Ve ezdiğim sarımsağın üzerine bir limon suyu, Şöyle bir bardak tahin, tuz ve kimyon. Şimdi bunu şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bunun içerisine sıcak, çok da sıcak değil, ılık fasulyenin suyundan ekliyorum. Çok katı, biraz daha suyundan ekliyorum. Evet, görüldüğü gibi halen katı. Buna biraz daha su ilave ediyorum. Şöyle bakalım. Evet, bu kıvam iyi. Evet, şimdi kızartmış olduğum ekmekleri şöyle bir kaba aldım ve bunun üzerine suyunu süzdürdüğüm fasulyeleri alıyorum. Evet, şöyle bir düzeltelim. Fasulyem de çok güzel arkadaşlar. Doğru dürüst kaynamadan hamur gibi oluyor. Ve şimdi bunun üzerine yaptığımız karışımı dökelim. Evet, şimdi bunu şöyle güzelce bir yayalım. Evet, şöyle etrafına biraz maydanoz koyun arkadaşlar. Ben nane koyuyorum ama siz maydanoz koyun.
Ve evet, tavaya şöyle tereyağı alıyorum. Biraz pul biberle birlikte bunu eritiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi finaldeyiz. Şöyle kızarmış tereyağı ve pul biberi güzelce bir üzerine gezdiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir bakalım mı nasıl olduğuna? Şöyle bakalım. Ben hiç yemedim. Ben de bir tadına bakayım. Ondan sonra size gerçeği söyleyeceğim. Yani meze olarak kullanılabilir. Ana yemek olarak olmaz yani. Bu bir ana yemek olmaz bundan. Bence yemek yardımcısı veya işte davet sofralarına yakışacak değişik bir meze çeşidi diyeceğim. Ama gerçekten e, tabii sarımsak ve tahin kimyonun olduğu her şey çok güzel olur zaten. Evet arkadaşlar, beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Bunca yıllık Adanalıyım. İlk defa e, kendim yaptım da gördüm. Adanalılar bunu bilmez. Adana'nın hangi bölgesi yapıyor bunu, onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın. Hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.